Selam dostlar. eBay Kleinanzeigen'da bugün böyle yani Geschenk, hediye bölümlerinde bir arama yaparken şöyle göstereyim. 254 bin yani 255 binde 2002 model benzinli 109 PS manuel ve 2024 Nisan'a kadar da tüfü olan bir Peugeot 206 bulduk. Şimdi yazışmaları yaptık. Vitesler bazen bir takılıyormuş. Bir de motordan ufaktan bir yağ kaçağı varmış. Geri kalan işte her şey tamam arabanın. Tüfü de var. İşte bir burasında vuruk var. Bir de ön şu yine sol çamurlukta. Adamla konuştuk. Gelip alabilirsiniz diyor. Hatta acele ediyor. Ne zaman alırsınız diyor. Yani bir an önce vermenin derdinde, kurtulmanın derdinde. Hediye ediyor. Hadi bakalım. Gidelim bu arabayı alalım hediyemizi. Macera başlasın. Herkese günaydın, selamlar. Şu bedava olan Peugeot 206'yı almaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Macera başlasın. Ama önce şu bizim oğlanı bir kaldırmamız lazım. Aşkım, çalıştırır mısın arabayı? Bunun da arka körükleri değiştirdim. Ama ufak bir problem var. Tam çözemedim. Yani bulamadım nereden. Bulacağız inşallah, çözeceğiz. İnce bir kaçak var. Arka çöküyor. Bunların da kronik sorunu bunların, ermatiklerin. Ya severiz tabii. Oldu mu V motor olacak. Şoförüm, hatunum. Ehliyetsel problemler yaşıyorum bu ara. O yüzden Almanya içerisinde araba kullanmam yasak. <laughs>
Senin gibi şoförü
Senin gibi şoförü, evet. Evet hayatım. Arabamız kalkıyor. Yükselecek, dev gibi olacak. Hadi bakalım. Tıs pıs, evet basıyor şimdi.
Gidelim alalım hadi Peugeot'u. <laughs> Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
<laughs> Neredeyiz?
Araba açma yerindeyiz.
Geldik şimdi Peugeot'un geçici plakalarını çıkartacağız. 5 günlük plaka alacağız. Adam Ağustos'un 31'inde arabayı kapatmış trafiğe. TÜV'ü falan var ama bizim arabayı Ulm'e getirmemiz için bir 40 kilometre Aynen 40 kilometre öteden alacağız arabayı.
40 kilometre falan.
Arabayı buraya getirmemiz için geçici plaka çıkarmaya geldik şimdi. Hasan Baba evrakları hazırladı. <laughs> Sıra bekliyoruz. Hadi bakalım. Neydi bu? Kerim Abdullah mıydı? Neydi?
Hiç bilmiyorum abi.
Keramettin Abdullah mıydı? Bizim Fazıl'ın oğlan. <laughs> Neyse dur o şöyle dursun, senin görüntünü kapatıyor oğlum. Ne yaptık? Biz de bu arada aldık geçici plakayı. Burada böyle oluyor. Adam sana evrakları gönderiyor. WhatsApp'tan fotoğraflı. Sen gidiyorsun plaka çıkartma yerinde işte. Orada memur kadına mailden gönderiyorsun. O sana çıkarıyor. İşte şöyle aracın ruhsatını veriyor. Burada işte ha 5 günlük şase numarası falan filan yazıyor işte.
5 günlük.
Şurada da bugün ayın 4'ü, bugün de sayılıyor gün olarak. 08.09.2023'e kadar bu plakayla arabayı kullanabiliyorsun. Ama tabii çok abartmıyorsun. Öyle bu plaka nasıl olsa arabanın üstünde var diye oraya gideyim, buraya gideyim, gezmeye gideyim, akrabaları göreyim.
Yok.
<laughs> Emice'min kızının düğününe gideyim falan. Öyle bir şey yok. Biz şimdi oraya bildirdik arabayı alacağımız yerden götüreceğimiz yere kadar. Yani A noktasından B noktasına kadar. Yolda polis çevirdiği zaman falan bu plakayla dedik ki işte Ulm'e götüreceğiz. Ulm'e kadar getirebilirsin. Ulm harici başka bir yere gittiğinde polis çevirirse ne oluyor?
Öpüyor.
Öpüyorlar. Neyse biz gidiyoruz. Plakalar takalım. Şu Peugeot'u alalım hadi bakalım.
Hadi.
Geldik. Peugeot'un yanındayız. Oo, ne güzel çalışıyor vallahi.
Fıtı fıtı çalışıyor. Kelebek camlarımız da var arkada.
Was halt ein bisschen
Kelebek. Yalnız benim bunlardan haberim yoktu ha. 4 tane daha jant.
Ja, das jetzt so nebeneinander Genau.
Artı kışlık lastik. Gerçi lastikler bitmiş.
Ja, genau.
Lastikler. Yani. Ama
Aber er schaltet <laughs> zumindest wieder. Also davor war ich nur.
jant para eder ya. Hem üzerinde bunlar GTI jantı ya. Tabi. Yazlık lastiklerde. Bir de bunlar var. La bedava araba. Geçiyor mu vitesler baba? He? Şu plakayı takacağız da ön taraftaki plakalık kırık nasıl takacağız? Hadi bir evrak kürek kağıtlarını işte halledin siz. Şuradaki makineymiş ya. Keşke bunu verelerdi. Ben niye böyle konuşuyorum ya verelerdi merelerdi. Şivemiz de yamuldu iyice ha. Bu iyiymiş bu. Bunun sahibini bulsak. Bak bak egzoza falan bak. Hayt yavrum benim be. Onun sahibini bulsak da desek ki bak Elinoğlu 206 Peugeot'u hediye ediyor. Sen de şunu hediye et desek. Yalnız makine de Thunderbird ha. Ay yavrum. Ne Thunderbird? Firebird ya. Özür dilerim. Firebird. Şu direksiyondan bende var. Aynısı var o direksiyonun bende. Arabayı hediye etsin de. Neyse ya. Peugeot'a geldik. Peugeot'u alıp gidelim. Hadi bakalım. Bak bak babam da sinekten kıl çıkarmanın derdinde. Bura vuruk. Bura işte böyle. Bura vuruk. Kapı kapanıyor mu? Kapanıyor vallahi. Ay yavrum benim be. Ne arabaydı bunlar ya. Bir de reklam vardı. Hindistan'ın çekimi. İyi hadi. Şu plakalar takak da. Bir çıkalım buradan. Süreceğim de bu arabadaki en büyük özellik ne biliyor musun? Kelebekleri var. Kelebek camlarını açmak lazım. Bizim Ankaralı 06 VVT 06 Kelebek Ahmet abimiz var. Bu kelebek yaz kış yağmurda çamurda açık olacak tabii. <laughs> Varsa açacaksın. İyi hadi bakalım bir deneyelim arabayı.
Aldık. Çıktık yola. İnternette yazmıştı. Vitesler takılıyor falan filan diye. Arabanın sorunu şeymiş. Şu anda geçiyor yani. Ben denedim otoparkta bir şöyle. Aa, ikiye taktım. Vites topuzu yok. Buradaydı. Nereye gitti vites topuzu? Vallahi uçtu bir yere vites topuzu. 3 ile 5'i karıştırıyormuş araba. Karıştırsın. Onu hallederiz. Arka kelebek camlar açık. Vallahi kliması da soğutuyor. <laughs> Bedavaya araba. Yani gittik, ne oldu? Plaka çıkarttırdık. İşte 13.50 ruhsat için verdik. Yani 12 küsür 13 o civarda da plaka için çıkarttırdık. Yani 30 euro bile vermedik toplamda. 26-28 euro arası bir para tuttu işlemler. Vallahi klima da soğutuyor he. Harbi soğutuyor. Gidiyor da şey bu. 70 PS'lerden falan değil. 109 PS. Aha 4. 4'e de geçti, güzel. Bedavaya araba. 206. <laughs> Benzinli. Ne arabaydı bunlar ya bir zamanlar. Böyle at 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 at. Yalnız kelebekler de iyi duruyor ha. Arka kelebek camlar böyle. Dediğim gibi bizim 06 VVT 06 E30 Kelebek Ahmet. Selam olsun buradan sana Ahmet abi. Yaz kış hep açıktı onun kelebek camlar. Ben şimdi ne zaman böyle bir kupe araba alsam kelebek camları olan. Kelebek camın düğmesine bastım veyahut da manuel açtım da hep Ahmet abi gelir aklıma. Adam bunun üstünde zaten lakap edindi Kelebek <laughs> Ahmet diye. Selam olsun Ahmet abi. Vallahi gidiyor. Göstergelerin hepsi bir düştü. Geri kalktı. <laughs> Olacak. Yapacak bir şey yok. 2002 model. 255 binde.
Bedava araba. Yani. Klima da çalışıyor, buz gibi yapıyor. Hadi bakalım devam ki. Vallahi Peugeot iyi gidiyor. Rampa tırmanıyorum. Dördüncü vitesteyim. Önümde arabalar var, gitmiyorlar. Onlar gitseler Peugeot da iyi gidecek. Yani 5'te bile çıkacak rampayı. Bak tünele giriyorum. Arabada egzoz var herhalde. İnceden böyle bir. 5'e atayım mı? Korkuyorum vallahi. 3 ile 5'i karıştırıyormuş araba. Vallahi geçti 5'e. Yam yam gibi gidiyor ha. <laughs> Çok rahat geçti hem de 5'e. Ya ilanda yazdığında vitesler dedi işte bazen takılı kalıyor falan gibisinden bir şeyler yazmıştı. Hani biz hiç böyle geçmiyor, takılıyor, kalıyor, ediyor falan filan. Ha şimdi bak şey başlıyor. Hız sınırı kalkıyor, bir inceden bir hız denemesi yapayım. Ama oğlan şimdi şey söyledi. 3 ile 5 karıştırıyormuş vitesleri. Şöyle bir 4. Solumda araba var, çıkamıyorum ki. Uyuz uyuz geliyor o da. Bir yapıştırayım bakayım şöyle. Hop. 4'te 130. 140. 150. 5. Yavrum benim be. Gidiyor. 160. 170. <laughs> Siktir et dur. Bilmediğimiz araba basmayak şimdi. <laughs> Babam arkada kaldı. O şimdi kızıyordur. Anne basıyorsun diyor. Egzoz da böyle güzel ha. Böyle ooo babam geliyor. Babam iyi mi diyor.
Vallahi süper gidiyor. Bedavaya araba. Kaça aldınız? Bedavaya aldık. Yok. 27-28 euro para verdik. Geçici plakalar için. Yani binmeye niyetlenirsek eğer satmazsak arabayı buna plaka alacağız. İşte sigortası, plakası, ıvırı zıvırı falan. O kadar da para harcayalım yani. Sonuçta para verip de aldığımız arabaya da bu masrafı yapıyoruz. Bedava sirke baldan tatlıymış. <laughs> Hadi bakalım. Getirdik evin önüne. Koyduk. Şurayı bir tekmele tekmele çıkarırım ben şimdi içeriden. Vallahi güzel. Hadadadat hadadadat da gidiyor. Bir de hadi bakayım dursun. Yani ben lastikler kötü demiştim kışlıklar ama sadece bunun şu kenarı, bunun da şu kenarında biraz şey var. Yani şuralar. Ama lastikler iyi. Gayet de güzel. Yazlıkları da var üstünde. Yazlıkların durumu da iyi. Yani yazlıkların durumu da iyi. Kışlıklar da iyi. <clears throat> Şimdi şu burayı bilmiyorum nasıl. Gerçi davlumbazı çıkarıp biraz vurursam şey olur ama oradan pek emin değilim de şurayı şimdi içeriden döşemeyi, kaplamayı sökeceğim. Düzeltebildiğim kadar orayı bir çıkartayım. Kötü duruyor gerçekten orası. Arabanın genel durumu gayet güzel. Arka camın pandizotu falan da var.
Yani şurayı bir düzeltelim. Oh no. Oh no. Evet, çok güzel oldu. Yani he, fıstık gibi tabii.
Fıstık gibi.
Fıstık gibi araba.
Çekiyorsun.
Evet. Çekim yapıyorum.
Ha. Ne yapıyorsun?
Şimdi şu sacı biraz elimle şöyle çıkıyor mu?
Çıktı gibi biraz. Bu tarafı kaldı.
Şu saatimi çıkarayım. Saatim değerli. Çok önemli. Karımın hediyesi de. Şimdi aşkım.
Efendim. Bir şey olmuyor.
Olacak olacak da elim kolum bir tam girmiyor ki. Şuradan yapacağız. Şöyle. Hatta şunu sana vereyim. Ya bu plastiği sökmek istemiyorum çünkü cıvatalar ve şu anda anahtarım yok. Ama şu şekilde elimi sokaraktan oraya. Hadi bakalım. Ah.
Vuramıyorum ki. Şuna biraz geldi değil mi? He?
Biraz. Çok hafif.
Şura bayağı çıktı değil mi şuraya? Ben bunu
Yani bilmiyorum, önceki halini görmedim.
bayağı içerideydi. Şu komple içerideydi. Ben ne yapayım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Sağlam şöyle vurabileceğim bir şey bulup onunla böyle vura vura. Sen kapat. Ben öyle yapayım, <laughs> dur. Evet, ne yaptık? Vallahi bir şey de yapamadık aslında. Yani şu görünen tarafı azıcık çıkarmaya çalıştım ama yok, yemiyor. Çünkü o içteki kaplamayı komple sökmem gerekiyor. Anahtar takımı yok bende. Yani lokma takımı babamda. O yüzden şey yapamadım. Zaten arka bagaj halısının orada altındaki keçede böyle nemli su almış herhalde. Ya kelebekler açık unuttular, yağmur yağdı oraya girdi falan. Onlarla da uğraşacağım. Zaten içinin bir detaylı temizliğini falan yapacağım. Kışlık lastikleri, jantları aşağıya keleye indirdim. Şimdilik böyle kapının önünde Peugeot. Ben de bir şöyle bol sütlü, köpüklü bir keyif kahvesini hak ettim. Peugeot'un geri kalan işte işlemleri için video gelecek. Sağlıcakla kalın.